Şu an bütün bu sessizliğin içinde dünyada sadece ikimiz varmışız gibi. Öyle mi?
Hı hı. Bu dünyada bir ev var. Ve o evi ikimiz aldık. Bu evin ev sahipleri var. İnsanı yer bitirirler. Artemim diye bir şirket var. Herkes kendi aleminde. Bir de patronun saçma kuralları var.
Yok. Şu an hiçbiri yok. Diğer insanlar da, kurallar da yok. Dünya sadece buradan ibaret. Ve sadece ikimiz varız.
Bir peçete alabilir miyim? Teşekkürler. Demir?
Evde misin?
Değilim. Sen de değilsin galiba sorduğuna göre.
Değilim. Eve dönecek misin?
Eve dönecek misin? Ben aslında dönmek istiyorum ama kızlar bu gece...
Gel Selin.
Geliyorum. Ee, arkadaşlar ben gidiyorum. İyi geceler.
A, e hani ben de kalacaktık?
Ya evet, plan yapmıştık. Hem zaten bavulum da Ayda'da kaldı.
Ya ben çok üzgünüm ama benim hemen eve gitmem lazım. Ayda bavulumu senden sonra alırım, olur mu?
Ee, ben seni bırakırım.
Ben bırakırım. Sen Bora ile Merve'yi Ayda'ya bırakırsın burada.
Hadi görüşürüz.
Sonra ararım.
Ne oluyor buna be?
Burak'ı senin yanında istemiyor. Ne alaka ya? Ne bileyim, hoşlanmıyorum, güvenmiyorum falan dedi.